Küflü de olsa yenebilecek altı gıda. Gıda güvenliği tüm dünya geneli için önemli bir konudur. Küflü gıdalara yaklaşımda dikkatli olmak gereklidir. Bazı gıdalar küflendiğinde bile tüketilebilirken bazıları kesinlikle atılmalıdır. Sert peynir ve çikolatada küflü parçayı kesip atmak genellikle güvenlidir. Yumuşak peynirler ve ekmekler ise küflendiğinde tamamen atılmalıdır. Hangi gıdaların küflenince de yenebileceğini bilmek önemlidir. Gorgonzola ve Roquefort gibi kalıplı sert peynirlerin de küflü kısımlarını keserek yiyebilirsiniz. Bu peynirler kontrollü koşullarda üretilir ve güvenle tüketilebilir. Salamura peynirler de hafif küf oluşabilir, bu küf yıkanarak temizlenebilir. Çikolata ise beyaz lekeler oluşturabilir, bu lekeler genellikle zararsızdır. Çikolatanın tadı ve dokusu değişebilir. Ancak küflü kısmı temizlenirse yenilebilir. Sert salam ve kurutulmuş etlerde küf kürleme sürecinin bir parçasıdır ve genelde zararsızdır. Bu tür etlerdeki ince beyaz küf tabakası endişe verici değildir ve güvenle tüketilebilir. Havuç, lahana ve elma gibi sert sebzelerde küf sadece yüzeyde kalır. Sert sebzelerde küflü kısımlar temizlendikten sonra tüketilebilir. Yumuşak meyve ve sebzelerde küf derinlere ilerleyebilir ve sağlık sorunlarına yol açabilir. Beyaz sandviç ekmeği, kekler ve simitler küflendiğinde tamamen atılmalıdır. Yumuşak peynirler de aynı şekilde küflendiğinde atılmalıdır. Çünkü küf derinlere inebilir. Yoğurt da küflendiğinde tüketilmemelidir. Son kullanma tarihi konusunda da dikkatli olunmalıdır. Süt gibi ürünler uygun şartlarda biraz daha dayanabilir. Eğer bir gıda kötü kokuyorsa veya görünüşü değişmişse tüketilmemelidir. E. coli gibi zararlı bakterileri gözle göremeseniz de bazı işaretlere dikkat etmek önemlidir. Küf, gıdaların doğal ayrışma sürecinde yer alır. Ancak bazı küfler toksin üretebilir. Mikotoksinler bağırsak rahatsızlıklarından organ hasarına kadar çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir. Küflü gıdalara yaklaşımda dikkatli olunmalı ve hangi gıdaların güvenli olduğunu bilmek önemlidir. Bu bilgiler ışığında gıda israfını önleyebilir ve sağlıklı kalabilirsiniz. Gıda güvenliği uzmanlarının tavsiyelerine uymak her zaman en doğrusudur. Market masraflarının yüksek olduğu bu dönemde gıda israfını en aza indirmek önemlidir. Ancak potansiyel olarak zararlı gıdaları da tüketmekten kaçınmalısınız. Küflü gıdalar konusunda bilinçli olmak hem sağlığınızı korumanıza hem de israfı azaltmanıza yardımcı olur. Gıda güvenliği konusundaki farkındalığı artırmak ve doğru bilgileri paylaşmak çok önemlidir. Sağlıklı bir yaşam için gıdalarınızı doğru şekilde saklayın ve tüketin. Bu tarz videoların devamı için bizimle kalın.